Ee, olacak olacak.
Bu eşleşme eğlenceli olacak bence. J-Wow'la Odoamne arasında iki genç yetenek.
O da hamle biraz ağır basıyor ama. Ee, e, bu arada e, metadan iyiden iyiye uzaklaşan ama Lucian'la iyi bir sinerjisi olduğunu tercih eden Janna'nın seçildiğini gördük.
Evet, kesinlikle.
Ee, Thresh Thresh'in yanında tabii nişancı kim? Janna, Lucian. Ba, e, burada çok ekstra bir şey görmüyoruz. Genelde meta içi seçimler. Biraz Janna biraz sürpriz oldu. Çünkü Janna bir zamanlar, e, bundan yaklaşık iki ay kadar önce ilk seçim olurken şimdi artık hiç seçilmeyen isim e, şampiyonlardan biriydi. Ama özellikle e, savaştan çıkma konusunda ve takım savaşının ortasında o ultisiyle e, takımına, yani rakibi tamamen uzaklaşıp takıma verdiği canla çok önemli değişiklikler yapabilen, hız kazandırabilen bir şampiyon. Yani çok önemli özellikleri var ama bu tank metasında çok tercih edilen bir şampiyon değil. Onu söyleyelim. Bu arada e, Froggen'ın daha seçim yapmadan e, hayalete dönüştürdüğünü gördük. Bu muhtemelen ya Vladimir ya Kog'Maw anlamına geliyor. Orianna geldi. Tabii şimdi karşıdakini görünce ona göre seçim yapacak. Si, e, Sivir Thresh e, Janna Lucian'a karşı daha üstün olabilir. Orianna geldi ki Ryu'nun Orianna seçmesi hayli ilginç.
Rumble, Rek'Sai, Orianna. Bunları kombolamak isteyecekler. Rek'Sai rakip takımın arasına girdiğinde Orianna ultisi ve Rumble ultisiyle beraber orada bir sinerji yaratmak isteyecek H iki K.
Ama çok iyi bir wombo combo değil o. Yani hani çok uyumlu.
Evet.
Şimdi Froggen tabii tek, tekrar e, Orianna'yı görünce hemen tutuştura döndü. Vazgeçti. Muhtemelen ya Vladimir ya Kog'Maw seçecekti. E, vazgeçti. E, tutuştura döndüğüne göre bir LeBlanc, LeBlanc yasaklı pardon. Hmm, kimi seçebilir? Ahri seçeceğini zannetmiyorum. Ahri'yi pek sevmez Froggen.
Son Ahri oyunu da iyi hafızalara.
Kassadin. Kassadin. Şimdi e, Kassadin'le erken seviyelerde işi kolay değil ama e, bu yeni Kassadin, Kassadin de galiba beş nokta altı yamasına baştan aşağı yenilenmiş bir şampiyondu. E, çok ilginç. Kassadin bir zamanlar bir e, çok hareketli bir suikastçıyken şimdi çok hareketli bir büyücüye dönüştü. Devamlı hasar veriyor. Ani hasarı düştü ama devamlı hasarı arttı. Özellikle ultisi e, bu hiçlik geçişi on birinci seviyede dört saniye düşüyor bekleme süresi. on altıncı seviyede ise iki saniyeye düşüyor. Yani son seviyeye getirdiğiniz zaman. iki saniyeki bekleme süresi düşürme eşyalarıyla birlikte bir buçuk, bir nokta iki saniyeye kadar geriletebiliyorsunuz. Hani sağdan sola hoplayıp zıplayıp inanılmaz bir hasar çıkartabiliyor Kassadin. Ama bunun için seviye al, alması, seviye olarak ilerlemesi şart.
Kesinlikle. Ve o Kassadin'in etkisini bugün Froggen gösterebilecek mi? Artık takımın beklediği o taşıyıcı rolünü üstlenmesi gerekiyor.
Aynen. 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 Ve Orianna'ya karşı ya koridorda fe- iyi, koridorda iyi e, bir risk yaratır ama Orianna zaten çok pasif ve çok defansif bir e, şampiyondur. Ona karşı ne kadar etkili? Bence Kassadin'i seçme nedeni Orianna'yı gördüğü için değil. Yani Orianna'ya karşı değil. Ha madem Orianna var, madem e, koridorda çok ciddi baskı yaratmayacak, Kassadin'le e, rahat rahat e, ilerli seviyeye geçip oyunu e, geç seviyelere taşıyabilirim diye düşünüyor bence.
Evet.
E, ama on altıncı seviyeye ulaştıktan sonra o Kassadin çok ama çok tehlikeli olacak, onu söyleyelim. Orianna da fena değil. Orianna da bayağı tehlikeli bir şampiyona dönüşüyor ama Kassadin gerçekten e, hele Froggen gibi hani taşıyıcı olması beklenen bir e, oyuncunun elinde en kilit rolde. Bakalım ne yapacak ama ben üst koridordaki esas mücadeleyi bekliyorum. Orada Odoamne J-Wow e, ikilisinin mücadelesinde e, son dönemde tekrar yıldızı parlayanlara sahip J-Wow'a karşı Odoamne'nin de nasıl bir hasar çıkarabileceği de önemli.
Yani Elements kadrosuna baktığımızda, Elements'in seçimlerine baktığımızda biraz daha tek hedef odaklı. Yani tam değil ama yine tek, hede- tek hedefi aradan çıkartmaya daha müsait olduğunu görüyoruz. H iki K'de ise bu yok. Onlar daha fazla takım oyununa yönelik bir kadro.